Bu maketi bize bilgilendirmemiz için yapmışsınız. Gerçeğinde bu olduğunu düşünüyoruz zaten. Aynısı olduğunu düşünüyoruz. Gayet güzel bir proje olmuş.
TOKİ olarak sizlere yaptığımız binaların neden yıkılmadığını anlatmaya çalıştık. Burada deprem simülasyonunda TOKİ binaları ile diğer sıradan yapılmış olan binaların arasındaki farkı göstermeye çalıştık. Bilhassa zemin iyileştirme metotlarında kullandığımız fore kazık sistemini gösterdik ve tünel kalıp sistemiyle inşa etmiş olduğumuz perde betonları burada gelen misafirlerimize yerinde deneyimletiyoruz.
Geçmiş depremler olsun, özellikle 6 Şubat'taki Hatay depremi olsun, zaten yıkılmayan binaların büyük bir kısmı TOKİ tarafından yapıldı. Bu konuda bir bilgimiz tabii ki vardı ama temelleri hakkında teknik bilgi almak olayın asıl kısmı oldu.
Özellikle simülasyonun yani sarsılma derecesi bana fazla geldi. Ona rağmen dimdik durabiliyorsa bu büyük bir başarıdır.